Selamlar Queenlerim, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. İzleyenlerin çoğu kanalımıza abone olmuyor. Eğer hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Blackpink dün Kore'de dünya turunun son konserini verdi ve bu yüzden konser boyunca duygusal anlar yaşadılar. Ve konser boyunca ağladılar. Konserin sonlarına yaklaşınca blinklerle vedalaştılar. Neyse, şimdi o görüntülere bakalım.
또 그래서 어쩌겠단 건데 답답한 너의 세상에서 벗어나 높이 날아갈.
I'm not afraid anymore. What makes you sure? You're all I need. Forget about it when you walk out the door and leave me torn. You're teaching me to live without it. I'm so bored. I'm so bored.
Yani gerçekten bu konserlerin hiç bitmeyeceğini sanmıştım. Ama gerçekten üyelerin de sağlığı açısından en iyisi bu olacak. Tüm yıl boyunca çok yoruldular ve bir sürü ülkede konser verdiler. Gerçekten artık dinlenmeyi hak ediyorlar. Neyse, sizin bu konu hakkındaki düşüncelerinizi merak ediyorum. Düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.